Merhabalar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Harika bir kalabalık, çok güzel bir kitle. Öncelikle bu programda böyle küçük bir farkındalık arasıyla sizlerle buluşabildiğim için çok mutluyum. İsmim Selin Çakıcı. 9 yıldır profesyonel olarak LÖSEV'de çalışıyorum. Yani bir çalışan olarak. Bu 9 yılın öncesinde ben de bir LÖSEV gönüllüsüydüm. Herkesin gönüllülükle ilgili mutlaka bir hikayesi var. Bazen işte lösemi, kanser geçmişimiz ya da yakınlarımızdan birini bu hastalık nedeniyle kaybetme korkusu yaşamadığımızda bir konuya çok eğilemiyoruz ne yazık ki. Türkiye'de de gönüllülük kültürü çok beklediğimiz kadar gelişmiş değil maalesef henüz. Ama biz LÖSEV olarak Türkiye'de gönüllülük kültürünü yaygınlaştırmak ve geliştirmek üzere sürekli var gücümüzle mücadele ediyoruz. Az önce mücadele reklam filmimizi izlediniz. 25. yılımızda mücadele temasıyla ülke genelinde çalışmalar yaptık. Neden mücadele? Çünkü hakikaten 25 yıldır, 26 oldu artık, 26 yıldır hep bir şeylerle mücadele ediyoruz. Bakın sadece kanserle değil, yoksullukla mücadele ediyoruz, bilinçsizlikle mücadele ediyoruz, bürokrasiyle mücadele ediyoruz mesela. Belki takip ediyorsunuzdur. Bir hastanemiz var, Lösenti Hastanesi. Yıllardır tam ruhsat kapasite çalıştırabilmek için ayrıca mücadeleler veriyoruz. Türkiye genelinde 110 bini aşkın kayıtlı hastamız var, LÖSEV'den destek alan. Bir çocuk için bir gönüllünün desteği o kadar değerli ve o kadar kıymetli ki. O yüzden bugün izlemiş olduğumuz bu mücadele filminin üzerine gönüllü olmanın hem bize hem de topluma kazandırabileceklerini tekrar herkese hatırlatmak için kısa bir konuşma yapmak istedim. O kadar adaletsizliklerin, eşitsizliklerin olduğu bir dünyada elimizde imkan varsa birileri için bir şeyler yapabiliyor olmalıyız. Yani bu dünyaya sadece kendimiz için gelmiş olamayız. Bireysel faydamızı düşündüğümüzde, toplumsal faydayı ötelediğimizde bir yere varamıyoruz ne yazık ki. Sizler de görüyorsunuz, her yeni gün farklı umutsuz bir haber, bir kötü haber. İşte sosyal medyada geziniyoruz, ayrıca umutsuzluğa sürükleniyoruz. Gençlerimizin geleceğine dair pek umudu kalmadı belli noktalarda. Ama biz işte bu girdabın içine girmeden bu ülkede iyi şeyler de yapıldığını, iyi insanların da olduğunu ve aslında çoğunlukta olduğumuzu gösterebilmek istiyoruz. O yüzden çokuz, kalabalığız, varız. O hep bize kötü lanse edilen şeylerin girdabına girmeden iyi insanların da çok olduğunu görüp bir şeyler yapmanın tadına varmalıyız. Gönüllülük çok değerli bir şey. Bir çocuk için özellikle, bir çocuğun hayatı için bir şeyler yapabiliyor olmak, onun gülüşünde bir katkımızın olması muazzam bir şey. O yüzden ben bugün bu salonda herkesi LÖSEV'i yakından tanımaya, Gönüllü olmak için bir adım atmaya davet etmek istiyorum. QR kodumuzu okutarak gönüllü sayfasına yönlendirilebilirsiniz. Çok kolaylıkla gönüllü olabilirsiniz. Yine fuaye alanında bir standımız var. LÖSEV hakkında detaylı bilgi almak ve gönüllü olmak isterseniz oradan da gönüllü olabilirsiniz. Neden gönüllü olmalıyız? Biz Türkiye'nin dört bir yanında il il gezip çocuklarımıza dokunuyoruz. İhtiyaçlarını yerinde tespit ediyoruz ve neler yapabileceğimiz üzerine projeler geliştiriyoruz. Çok vaktinizi almadan küçücük bir anımı anlatmak istiyorum. Sosyal Hizmetler ekibimizle birlikte Zonguldak'ın Çaycuma köyünde bir aileyi ziyaret ettik. Bir lösemili çocuğumuz. Onlar bize ulaşmışlar LÖSEV'den yardım talep etmek için. Gittik ve ben çocuğun annesine sordum. Yağız'dı çocuğumuzun ismi, 5 yaşında, kanser tedavisi gören bir çocuk. Nasıl ulaştınız bize dedim. Dedi ki Yağız'ın annesi, hiç aklımdan çıkmaz ve bunun gibi yüzlerce hikaye var. Birini paylaşabileceğim bugün sizinle. Biz hastanede tedavi olurken yan odada bir çocuk vardı. O da kanser tedavisi oluyordu. Annesi bana dedi ki LÖSEV'i ara. LÖSEV et veriyor. Yağız Berk kıymalı yumurta çok sever. Ben ona kıyma alıp kıymalı yumurta yapamıyorum dedi. Çok uzunca bir süre hiç kıymalı yumurta görmek istemedim herhalde. Hakikaten düğümlenir ya bazen boğazınızda. İnsanların derdi kıymalı yumurta olabilir mi? Yani işte o yüzden elimizde imkan varken ve bu kadar eşitsizlik varken birileri için bir şeyler yapabiliyorsak mutlaka orada olmalıyız. LÖSEV'de sadece kanserle mücadele etmiyor, bir nesil yetiştiriyor aslında. Biz kanseri yendikten sonra da çocuklarımızla iletişimi hiç koparmıyoruz. Atatürk'ün izinde, Cumhuriyet değerleri ışığında bir nesil yetiştirmek üzere de var gücümüzle çalışıyoruz. Burada da inanıyorum ki pek çoğumuz o Atatürk'ün ülkenin geleceğini emanet ettiği, tüm ümidim gençliktedir dediği bir kitle aslında. O yüzden sıkı sıkıya sahip çıkmamız gereken pek çok değer olduğunu düşünüyorum. Ve bugün burada bana ayrılan bu kısa süre içerisinde herkesi gönüllü olmaya davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim.